Değerli izleyiciler, kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve sağlık çalışanlarının özlük haklarına ilişkin hükümler içeren Türk Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik öngören teklif, tali komisyonlar olan Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'yla Sağlık Komisyonu'nda görüşülerek kabul edildi. Teklif önümüzdeki hafta Adalet Komisyonu'nda ele alınacak. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve sağlık çalışanlarının özlük haklarına ilişkin Türk Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin komisyon görüşmelerine başlandı. Teklif ilk olarak tali komisyon olan Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nda ele alındı. KEFEK Başkanı AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, şiddetin sadece Türkiye'nin değil bütün ülkelerin çözmesi gereken ortak bir sorun olduğunu söyledi.
Şiddet, bireyleri, toplumları ve hatta tüm canlıları doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen karmaşık ve çok yönlü bir olgudur. Sadece ülkemizin değil, bütün ülkelerin çözmesi gereken ortak bir sorundur. Şiddetin yaygın biçimlerinden biri olan kadına yönelik şiddet ise Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle bir insanlık suçudur. Ve amasız, fakatsız, lakinsiz, topyekün bir mücadele gerektirir. Zira kadına yönelik şiddet vakaları bir taraftan kadının biyo, psiko, sosyal gelişimine sekte vururken diğer taraftan aile yapısı ve çocukların gelişimine yönelen büyük bir tehdit olarak karşımızda durmakta ve toplum vicdanında derin yaralar açmaktadır.
Fatma Aksal, Adalet ve Kalkınma Partisi Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam ve yüz dokuz milletvekilinin imzasını taşıyan kanun teklifiyle ilgili bilgiler de verdi.
Komisyonumuza havale edilen teklif ise bu mücadeleyi çok daha ileriye taşımayı hedeflemektedir. Teklif ile gerek kadına karşı gerekse sağlık çalışanlarına karşı işlenen suçların önlenmesinde ve faillerin cezalandırılmasında son derece etkin hükümler getirilmektedir.
Teklif sahibi olarak komisyona bilgi veren AK Parti Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam, kadına yönelik şiddet fiillerinin engellenmesinin başta devletler olmak üzere tüm toplumların ortak vazifesi olduğunu vurguladı. Çam, tüm dünyada kadınların hak ve özgürlüklerinin ihlalini engelleyecek ve sorumlular hakkında gerekli hukuki yaptırımların gecikmeksizin uygulanmasını sağlayacak önlemler alınmaktadır dedi. Kadına Yönelik Şiddeti Araştırma Komisyonu Başkanı AK Parti Malatya Milletvekili Öznur Çalıksa, AK Parti iktidarları döneminde çok önemli kazanımlar elde edildiğini belirterek bunların sadece mevzuat anlamında değil aynı zamanda uygulamadan kaynaklı çok önemli kazanım olduğunu söyledi. Teklifle ilgili görüşlerini bildiren muhalefet milletvekilleri komisyonun tali değil asıl komisyon olması gerektiğini söylediler. Teklifin hazırlık sürecinde sivil toplum kuruluşları, ve kadın örgütlerinin görüşlerinin alınmadığını ileri süren muhalefet milletvekilleri, teklifin Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesinin yıl dönümünde meclise sunulmasının manidar olduğunu belirttiler. Görüşmelerin ardından teklif komisyonda benimsendi. Kanun teklifi bir diğer tali komisyon olan Sağlık, Aile Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda da görüşüldü. Komisyon Başkanı AK Parti Erzurum Milletvekili Recep Akdağ, şiddetin her türlüsüne karşı olduklarını, özellikle kadına yönelik şiddetin bir insanlık suçu olduğunu söyledi.
Şiddete karşı sıfır tolerans ilkesi çerçevesinde devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bütün kurum ve kuruluşlarımız mücadele etmektedir. Burada kadına karşı ve sağlıkta şiddetle mücadele de bir özel yer tutuyor.
Sağlık Bakan Yardımcısı Halil Eldemir de sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddetin kabul edilemez olduğu inancıyla şiddete sıfır tolerans göstererek çalışmalar sürdürülmektedir diye konuştu. Teklifin tümü üzerinde konuşan milletvekilleri şiddete yol açan kurumsal, toplumsal ve psikolojik faktörleri ortadan kaldıracak geniş kapsamlı düzenlemeler yapılması gerektiğini ifade ettiler. Görüşmelerin ardından teklif Sağlık Komisyonu'nda da kabul edildi.